Düşmanlarını gafil avla.
Pozisyon arıyorum da pozisyon.
Rakip durdurulamıyor. Takımından biri
Adamın herifin canı gitmemiş, canı canı.
Hedefe doğru.
Alamadım kuleyi de ya.
Kulen yerle bir oldu.
Bana geliyor ya. Tam base'liyim. Herif on dört level, ona bir oynuyor, şakayı ya. Bir bak bana geliyordu. Şuraya alsam iyi olurdu ya. Ama herkes orada. Ha mesela şu an ben hiçbir şey yapmadım. Fitlemedim herif. Görüyor musun? Maçları bu yüzden kaybediyoruz. Bot lane'e bak, iki dört bir oldu.
Seçimimi yaptım.
Geri zekalı ya. Kesersiniz onu da kuleye vursam mı kanka?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Gardını al.
Kes. Ananı sikeyim.
Belaya hazır mısın?
Oo.
Takımından biri katledildi.
Yok kanka, ayrı gittirme yapacağım. Başka bir türlü olmaz yani. Kule açmam lazım. E, hepsi bana geliyor.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Yok ya, base atacağım. Dur şurada. Bu, bu lane'i de yap.
Katarina ayrık ittirme.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hepsi bana geliyor ya. Kuleye mi ölsün?
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Katledildi.
Ben buradan diğer itemlere Zhonya'nın şey. Taktik gerizekalı, ölecektim zaten her türlü. İki kişi bana geliyorlar. Bak şimdi mesela şuraya açsa güzel olabilir. Böyle oyun kazandırıyorum işte. Vur şuraya, vur şuraya. Al şuraya öl, al şuraya. Gold vermiyor zaten. Gold vermiyor. Kule açarak ancak kazanabiliriz zaten. Başka türlü kazanamayız. Çünkü herif ona bir oynuyor kanka. ona bir. ona bir oynuyor herif. Benle aynı item neredeyse de yani ona bir oynuyor. Kesemem ki Fiora adam.
Rakip ezip geçiyor.
Oyunun kurallarını boş ver.
Ha Aurelion Sol da ölmezsin. Bot lane'e gidelim.
Bir rakip katledildi.
Aslında double kill var ha. Şu anda herifi kessem bayağı shutdown veriyor bu. beş bir sekiz oynuyor.
Bum. Aha.
Bunu sevdim.
Da. Hmm. Rail'in gelmesi lazım. Oo.
Buraya kadar.
Ya! Ya bu gerizekalı alıyor tüm shutdownları ya.
Şey,
Ya geçenki de buna kaldı.
Rakip ezip geçiyor.
Aynen. Gerizekalı gibi iki kere shutdown'unu çaldı. Hayvan gibi shutdown'unu çaldı. Herifler bana geliyor. Yardım yok mu ya?
dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
sekiz. Ama double kill atarım ha.
Bir rakip katledildi. Bir rakibi katlettin.
Dönüş yok. Yalnız takılırım ben.
Güzel. Yani kanka amaç <laughs> iki tank.
Ve
<laughs> Kuleyi Golden'ı bölmeseniz güzel olurdu da neyse.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hmm, bakalım bakalım bir şey yapabilir. Yok ya, zorlama base. İtem bitiyor zaten. Yo, bitmiyormuş. De şey bitiyor lan. Ama onlar da rahat. Şunun parçacığı bitiyor. Tamam, şimdi biraz daha fight'lara dahil olabilirim.
seçimini yap.
Teleport ata yok. Aa, şurayı tut şurayı. O herif almasın orayı.
Dans edelim.
Herif şurada. Baba tipe bak şurayı tut. Oh, şuraya gelirim. Fiora yokken var ya. Da Fiora yok ya. Burayı ittirecek. Olmaz.
Belaya hazır mısın?
Bunu tutarım. Ben bu adamı tutarım. Bunlar da şey yok. Şu an herifle neredeyse aynı yok. Nerede?
İlginç.
Tamam güzel, ben bunu tutuyorum aslında. Fightlasalar kazanırlar. Gerçi altı bir sekiz oynuyor herif.
Takımından biri katledildi.
Bunlar ne yapıyor kanka?
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Gelebilirim de ya. Keseriz. Zonya'm da var, hiçbir şey değil.
Oyunun kurallarını
Burada niye dört kişiler lan bunlar? Orada bir yerden Fiora çıkacakmış gibi hissettim. Aha burada. Aha yardıma gel. Keseriz. Gel yardım. Buradan gelecek. Tekmişim gibi göstereceğim. Bir anda çıkacaksın, keseceğiz.
Bunu sevdim.
Mantığı anladın mı?
Dene bakalım.
Son nefesini verdi.
<laughs> O T P.
Kanka neden yani?
Bağladı.
Yani.
Takımından biri katledildi.
Abi niye bu böyle?
Bir rakip katledildi.
<laughs> Ya bu orospu çocukları niye böyle? Niye niye? Niye niye? Ya siktir git ya. Geri zekalı ya.
Takımından biri katledildi.
Hı? Oo Sejuani.
Kesti en azından ya. Kesti en azından.
Evet, abi ya şurada adam base'e tıklıyor.
Bir rakip katledildi.
Şurada base'e tıklıyor. Ya gel, gelse keseceğiz. Vallahi ben gelecek diye daldım öyle. Ya o da ping atıyorum, böyle böyle yapıyorum. Geliyorum işareti atıyorum. Geri zekalı ya. Aptal orospu çocuğu ya.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Geri zekalı. Görmüyor musun geri zekalı? Anladım kardeşim.
Dönüş yok.
Ben editlemekle uğraşamam.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Nasıl yani? Aynen. dört item ya. iki yüz otuz mu ne?
Seçimini yap.
iki yüz yirmi mi? iki yüz otuz mu ne? Ya kanka sikeyim ben böyle jungle'ı ya. Teleportum yirmi saniye aslında.
Hedefe doğru.
Oraya bir teleport atarım. Tam şuraya bak tam. Oo Lee Sin ne yapıyor? Öldürsene de şu herifi ya. Bunlar ne kadar aptal. Ya siktir git. Keser adam, çok rahat keser.
Belaya hazır mısın?
Baba geliyorum işareti atıyor orospu çocuğu.
Ben kule tutuyorum kule. Siktir git kule tutuyorum. Fiora'yı alıyorum. Gidin fightlasanıza iki dokuz iki yedi.
İlginç.
Ben bir, bu A D C'leri çok iyi. Onun dışında diğerleri kötü. Ne zekalılar ya. Oğlum bu Sejuani oha farmlara tek atıyor lan herif. Aa, adam tank.
Oyunun kurallarını boş ver.
Zekalı. Ben tank değilim. Aha. Kanka o. Kanka o bu, bu oynayış ne? Yardım et. Yardım et.
Bunu sevdim.
Yardım et. Abi bu niye bu saat şuraya gitti? Bu ne yapıyor kanka? Jungle mı bu orospu çocuğu? Ne yapıyor? Ya niye gelse?
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Ha geliyorum. Geliyorum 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 geliyorum. Aha. Aha W attı. Abi ya. Oo, ucunda yakaladı ya. Ucunda yakaladı.
Kendini aştı.
Öldünüz ki. O Sejuani tank kanka, canı full hala ya. Geri zekalı ya. Bir tane bir tane A P var karşıda sadece. Bir tane geri zekalı. İki tane oha. Oha bu ne kanka, bu geri zekalı mı? Aa. Şunu çekmem lazım. Şu herif çok büyü direnci. Bir, iki tane o şu Malmortius zaten full büyü direnci. Hayvan gibi büyük kalkan şu da Merkür de var herif.
Dostlarını düşmanlarını gafil.
Kanka o da.
Bir rakip katledildi.
Ne? Kim? Dört istemiş. Dur bak.
Dönüş yok.
Bir tane ses permit. Gerizekalı. Dakika başı on ses.
Takımından biri katledildi.
Ha, sekiz kere ölmüşüm. Yürü zekalı.
Seçimimi yaptım.
Kanka iki tane A P full A P şey almış. Şu zaten seksen bir. Gerizekalı karşıda bir tane A P var. Eleman kasılmamış da kasılmamış. Eleman kasılmamış yani. Ya geri zekalı yani. A D direnci çeksen ne olur? Dur şunun şeyini çalsın. Aa.
Belaya hazır mısın?
Burayı da pushlayalım. Kanka.
Asıl şimdi başlıyoruz.
Ya büyü falan mı almaya çalışıyorum? Ben anlamadım sen. Ne zekalı ya.
İlginç.
Şuradan kim geliyor? Ya yardım etsene keseriz. Ya yok ya. Aa. Lan!
Sadece aptallar tereddüt eder.
Değil mi çarptı arkadaş? Ya ben chat'i kapatıyorum, sikerler ya.
Korkularından sanat filizlenecek.
Beyzat ya. Beyzat item bitiyor ya. Şunu bitir. Tam dört item olmuş oluyor. Çok değil mi? Aynen ö- öldürsün değil mi beni?
Oyunun kurallarını boş ver.
<laughs> Geri zekalı. Oo, hepsi arkasından geliyor hayvan gibi. Oo, sikecekler o Fiora'yı.
Takımından biri katledildi.
Şöyle harbi iki, iki tane büyü direnci niye almış? Karşıda bir tane A P var baksana.
Neden?
Ama ölüm
Çünkü yapabilirim.
Full A D, full A D geri kalanlar full. Zaten iki item. Ha mesela bunu tanklaması lazım şu an. O kadar tank ki herif. Ya benim önden girmemem lazım.
ruhumun derinlikleri.
Bunu sevdim.
Ya ben şu listine gidiyorum ya. En kolay, <laughs> en, en rahat kesebileceğim herif ya.
Lee Sin öleceksin ha.
O galiba.
O minyonların arasında ölürsün.
Farmları alacağım ya.
Takımından biri katledildi.
Oh ölün kanka. Oh ölü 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 ölü.
Kulen yerle bir oldu.
Merhamet yok.
Rakip ikiledi.
Oh.
İnhibitörün havaya uçtu. Rakip üçledi.
Aynen kanka rakibi şimdi.
Maç bitti sanki.
Ne alabilirim?
Dönüş yok.
Şunu, lan bitmedi bitmedi. Oğlum adam full item zaten bir şey sen oldu. Değil mi?
Seçimimi yaptım.
Aa geri zekalı ya işte dedim.
Kulen yerle bir oldu.
Ben alkışlarla yaşıyorum.
Ya
Sense alkışlarla öleceksin.
Hedefe doğru.
üç aldı. Daha on sekiz olacağım az kaldı. Şurada biri aha. Varus. Varus. Ne bileyim.
Belaya hazır mıyız?
Yardım arkadaşlar. Ya bu ne yapıyor? Bunlar iki kişi niye? Ya çık. Abi iki kişi red alıyorlar ya. Gel dalarız. Top deli ismi var. Geliyorum geliyorum. Bana mı diyor? Aa, ulti atmadı.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Bana oynuyor. Orospu çocukları. Çıldıracağım ya.
Cesaretin çiçek
Rakip ikiledi.
Zonya'yı da basamadım.
Rakip durdurulamıyor.
Dedim ki son saniye bekleteyim dedim.
Takımından biri katledildi.
Ya vallahi çıldıracağım ya. Ya tüm killeri de bu orospu çocukları aldı ya.
Kulen yerle bir oldu. İnhibitörün havaya uçtu.
Ya kanka ya.
Kulen yerle bir oldu. Kulen yerle bir oldu.
Ne? Zaten bitti geri zekalı.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. <clears throat>